Son zamanlarda üst üste çok üzücü olaylar yaşadın. Yani Cihan, Burhan.
Bana ne yaşadıklarımı anlatmayacaksın değil mi?
Tamam anlatmayacağım. Ama benim anlatmaya çalıştığım şey şu. Yani sen çok güçlü bir kadınsın Esma. Belki başka biri senin bu yaşadıklarını asla kaldıramazdı. Ama yine de bütün bu olanların bir anda silinip gitmesi, hiç iz bırakmaması imkansız.
Ne söylemeye çalışıyorsun?
Bir yardıma ihtiyacın olduğunu düşünüyorum. Çünkü sağlıklı düşünemiyorsun. Ve gittikçe daha kötü oluyorsun Esma.
Saçmalıyorsun.
Bir psikiyatriste görünmek zorundasın.
Deli olduğumu mu düşünüyorsun? Ha?
Hayır Esma, ben sadece yardım...
Ne peki? Bence o doktora sen kendin git. Hatta cehennemin dibine kadar gidebilirsin. Özlem. Özlem, özür dilerim. Lanet olsun. Özlem. Lütfen aç kapıyı. Çok özür dilerim. Özlem, iyi misin? Ne olur affet beni. Lütfen. İyi misin?
Esma. Mesele benim seni affedip affetmemem değil, anlıyor musun? Ben senin için korkuyorum. Sen gerçekten iyi değilsin. Bunu sen de görüyorsun Esma. Bir doktora gitmek zorundasın artık.
Bak. Özlem, sen de beni anlamıyorsun. Benim doktora falan ihtiyacım yok. Sadece acımın hafiflemesi için birilerinin hak ettiği dersi alması lazım. Hepsi bu kadar. Ben deli falan değilim. Gerçekten değilim.
Sen durumun ciddiyetinin farkında değil misin Esma? Ha? Eğer doktora gitmeye söz vermezsen Sıla'ya gideceğim ve bildiğim her şeyi ona anlatacağım, anlıyor musun?
Yalan söylüyorsun. Bunu yapamazsın.
Yapacağım. Göreceksin Esma. Doktora gitmeye söz vermezsen yemin ediyorum bunu yapacağım.
Peki. Bak, sakin ol. Tamam, doktora gideceğim. Sadece senin için. Sen üzülme diye. Senin için rahat etsin diye. Benim deli olduğuma inanma diye, tamam mı? Ha?
Tamam. Ama bana söz ver.
Peki. Söz veriyorum. Doktora gideceğim.